İttibala mükellefiz. Hangi hoca çıkıyor, ben burada kimseyi taklit etmiyorum, ben bunu buldum diyorsa kaç? Bayraktar Bayraklı gibi. Ne diyor adam? 17 cilt mi 18 tefsir yazdım dedi. Teke tekte. Hiç geçmişlerden bir tane nakil yapmadım. E desene ki uydurdun. Desene ki uydurdun ya. 17 cilt nasıl roman mı yazdın? Allah'ın kelamı hadissiz, tefsirsiz, müfessirsiz, tabi'in yok, tebe-i tabi'in yok, nakil yok, nukul yok. 17 cilt yazıyor, geriden bir şey almadım. E desene ki uydurdun. Onun için Allah bizi uydurmaklardan muhafaza etsin. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin, dikkat edin şimdi sonunu bağlayalım. Buradan ayetlerin hepsine mana verecek, sabaha boylamayalım. Fein tevellev, Habibim, eğer sana itaatten, bana itaatten, sonra sana itaatten, işte sana itaatten yüz çevirirlerse, burada dikkat edin, ben onları sevmem buyurmuyor. Yüz çevirenleri sevmem buyurmuyor. İtaatsızları sevmem buyurmuyor. Fe innallâhe lâ yuhibbul kâfirîn. Allah kafirleri sevmez. O kafirleri sevmez buyuruyor. Çünkü sana itaat etmeyen kafir oluyor. Neden? Namaz 5 vakit. Adam bunu 3'e indirirse, Kur'an'da yok 5 diye. Resul'e itaat etmedi. Mütevatir konuyu bozdu. Kafir oluyor. Şimdi bir adam zekat 40'ta 1. O bir tane boynu kalın çıktı, neyse ensesi kalın mı ne? Diyor ki zekat 40'ta 40'tır. Efendim diyor, Ramazanlarda çıkıyor ya bir şeyler. Her dakika çıkıyor işte. Hepsini vereceksiniz, şusunu busunu. Ya o zekat 40'ta 1. Kur'an'da yok. Kur'an-ı Kerim'de niye yok? Ve mâ atâkumur rasûl fekuzû. Ben size peygamber gönderdim. Ne verdiyse alın diye ayet var. Zaten öbür türlü Kur'an olacak 60 cilt, 600 cilt. Niye hadisler milyonlarca o zaman? Ve mâ nehâkum anhu fentû. Onun yasakladığını bırakın. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Elâ innemâ harrama Resulullah mislu mâ harramallah. Resulullah'ın haram dediği Allah'ın haram dediğiyle eşittir. Çünkü o kafadan konuşmuyor. Allah haram dediyse diyor. Kur'an'da yok. Kur'an'da birçok şey yok. Kur'an'da ana maddeler var. Resulüme itaat edin. Resulüme itaat eden bana itaat etmiş. Bana uyun. Habibim şöyle, bana uyun, Allah sizi sevecek. Bak, ona itaattan yüz çevirirseniz Allah o kafirleri sevmez. Resulüm ne verdiyse alın. Haşr suresi. Ne yasakladıysa bırakın. Daha ne diyecek sana Kur'an? O zaman sen neye bakacaksın? Hadislere bakacaksın. Hadislere de kimler bakacak? İtikat meselelerini İmam Maturidi, İmam Eş'ari gibi büyükler çözmüşler ayetten hadisten, yani düzenlemişler, tertiplemişler.